Videoma hoş geldiniz. Beni arkadaşlar bir kişi yüzünden ben sinirlendim. Ben abonelerime bakarken gözümün önünde birisi abonelikten çıktı. Abonelerime bakarken on dörtten on üç oldu. Kim abonelikten çıktı arkadaşlar? Ne? Neden ya? Neden çıkıyorsunuz? Var onu söyleyin ya. Sanki sizi bulacağım ya. Neyse. Şöyle Minecraft'ımıza girelim. Arkadaşlar şampiyon oldu Galatasaray. Bildiğiniz adamlar şampiyon oldu. Yani biz şampiyon olduk daha doğrusu. Beşinci yıldızı taktık. Ne oluyor oğlum? Hızlı yükleniyor bu sefer. Beşinci yıldızı taktık. Beş... Oo, beşinci yıldızı taktık ve yirmi beşinci şampiyonluğumuzu ilan ettik. Arkadaşlar beş şampiyon bir yıldızmış. Oğlum yer topun o zaman yıldızı yok. Ha? Oğlum yer topu şampiyonluğu yok. Ana bütün takımlarım, bütün İstonya takımlarım yıldızsızmış. Bir de yer top üç yıldız falan diyordu. Lan daha bir yıldız değilmiş. Aa. Anino, maninino, no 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 ni ni no, vani si fo, fasino. Neyse. Şöyle alalım, şunları koyalım. Evet. Tam bim bim bom bo bum. Bam bam bim bim bom bo bum. Manstinyon, hasipiyon, ispiyon, juicy. Şöylemesine geliyoruz. Ana oraya mutfak yapmışım. Daha yeni fark ettim. Hmm. Etti ben etti P H H Galaxy A. Hatta ben bu yatağı sarıya boya, boyayamaz mıyım? Bir dakika. Aa evet, sarı yatak. Sarı yatağım var be. Yatak yapamayanlar bir de. Etti ben etti E E E Galaxy A neyse. Arkadaşlar ben koyun yünleri toplayıp geleyim. Arkadaşlar az önce ne oldu söyleyeyim mi? Şuradaki. Burada ay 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 çok yandım çok yandım çok yandım çok yandım çok yandım çok yandım çok yandım. Oh oh ölüyordum. Yine ölüyordum. Oğlum ya lavın yerini tespit edemedim. Bakın buradaki lava, lan burada da lav varmış.
Ne kadar Allah yine düşüyordum. Lan vur. Hmm. Ah. Lan, lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Setim kırılıyor. Lan benim setim mi var? Lan altın setim varmış. Hmm. Poçi, poçi, poçi senda, poçi, poçi, poçi senda, poçi, poçi, poçi senda. Arkadaşlar Fenerliler kendini kötü hissetmesin. Hani ikincisiniz hani. Ulan belki kazanmasaydık üç turda siz şampiyon olacaktınız neyse. Sizin düşmanınız. Düşmanınız size. Neyse. Poçi, poçi, poçi sendal, poçi. Oğlum ben ne kazıyorum? Hayır hayır hayır, bunun altında şey çıkabilir. Lav çıkabilir. Bunun altından. Peki ya bunun? Bunun? Poçi, poçi, poçi sen. Neyse ben yün toplayıp geleyim. Arkadaşlar geldim sonunda, sonunda, sonunda. iki milyon altı yüz seksen sekiz saat sonunda. Ya. iki milyon altı yüz seksen sekiz nokta iki nokta iki iki milyon saat sonra gelmeyi başardım. Ve bir yatak daha. Hibo. And de himoe edamedo ipone domani do domero iponi diye taktım. Neyse ne dediğim de anlaşılmıyor ki. Hop hop bakalım star. Ay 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 götür. Şöyle yatakları koydum. Şimdi madem böyle bacı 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 sen de bacı bacı.
Bana böyle söylediniz demezsin, carlamasın. Naz, şimdi Karacan'la sen bir e, şey yapıyorsun, ders yapıyorsunuz. Sonra ayrıca evde ders veriyor mu onlar? Yoksa orada mı yapıyorsun?
Oğlum koysana. Aa blok koyulmuyor.
Evde vermiyorlar. Sonra
Aa blok koyulmuyor. Kafayı yiyeceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Kitap almıyor musunuz?
Teyze bana onlar kitap verdi. Normalde şey... Normalde alıyorlardı ama
Şöyle basamaklardan yapalım. Şöyle misine. Neyse. Ben de. <laughs> Bacı offense if I D. on üç tane oldu. Aferin size. Şöyle hemen sarı camlarımızı koyduk. Sarı. Yani beş sarı. Bir numara. İnek sarı. Ha? Anlamayan ben. Kendi söylediğimi kendim anlamadım.
Sedat, normalde derslerde kaç ay e, şey yapacaklar bize?
Lan. Nefi O H B O T R O R S B N O T Nota dedi er puhur dedim Nayvana.
Evet, şimdi iki ayını iki ay onu verdik zaten.
Şöyle koyduk.
Dokuzunda şimdi cumartesi verdik.
Amlek suri nakmira menaşaduli.
Onu.
Şöyle basamaklardan tam bir blok. Abi merdiven koymuşum. Ve merdiven kayıp. Abi az önce merdiven aldım ben. İkisi de basamak çıktı. Bak kafayı yiyeceğim. O la la lay lay sin. Neyse. Benim bir de siyah yün toplamam lazım. Ah, tam yetti tam zamanında. Neyse arkadaşlar ben siyah yün toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim.
Aa, girecekmiş işte çocuk.
Oh my god. Neden bir tane var?
Allah Allah. Dinlemiyor kızım. Kız mühendislik okudu. Tuana. Kız Tuana.
Arkadaşlar ben iki dakika geliyorum. Geldim.
Şampiyonlar Ligi'nin önemli parçalarından biriydi ve nasıl Marmaray'larda Galatasaray taraftarları arasında bir fenomene dönüştüyse Napoli'de benzer bir Osimhen'le alakalı.
Şöyle arkadaşlar düzelttim hatayı. <laughs> Arkadaşlar Fener ağlama sesleri var.
Fakat biraz şans, biraz Galatasaray'ın transfer becerisi, her şey bir araya geldi ve belki de yılda bir olabilecek bir ihtimal gerçekleşti.
Toprakla yapacağım. Var mı?
Dünyanın en iyi oyuncularından birini biz bir sezon boyunca anlatma, izleme fırsatı bulduk Türkiye Süper Ligi'nde. Galatasaraylı taraftarlar aslında Osimhen'in yaptığını yapmalılar belki de şu anda. Anın tadını çıkarmak, iki maç daha onu burada izleyecek olmak bence çok önemli Galatasaraylı taraftarlar için.
Evet.
Önümüzdeki dönemde gösterebilemiyorum ama Olabilme ihtimali olan şeylerden bir tanesi.
Ya.
Osimhen bir gün Ballon d'Or alırsa ya da Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa
Balondor mu? Oha.
bunu Galatasaray formasıyla yapmasını isteyecektir ama çok çok büyük kulüpler peşinde olacak Victor Osimhen'in. Bir gün Osimhen o noktaya geldiğinde de Galatasaray taraftarlar şunu söyleyecek.
Kutlama var.
Biz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda böyle bir oyuncuyu bizim formamızda izlemiştik.
Şöyle oturabiliyoruz ve izleyebiliyoruz.
Çok fazla gol atmıştı.
Keyfin anını çıkarıyoruz.
Biz ne yaşamışız diyecek muhtemelen Galatasaray taraftarlar. Çok yakın bir dönemde olduğu için bunu şu an farkına varmak belki zor ama herkesin onun kalmasını istediğini görüyoruz ve bu çok normal.
Tabii çok haklısın. Satın ağlarını sen de anlatmaya çalıştın. Her ne kadar Osimhen biraz önce Nezih'e verdiği röportajda anın tadını çıkarıyorum dese de taraftarın her şeye rağmen aklının bir köşesinde Victor Osimhen.
Arkadaşlar videomun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı.
Icardi'ye bak, davul çalıyor Icardi'ye bak.
Görüşürüz.
Evet.